Aman bunlar da tutturdular bir Yunan Yunan Yunan. Bugüne kadar sanki bir dostluklarını gördük.
Öyle deme Rahmeli. Ben dünyada sınırlar, gümrükler kalksın istiyorum. Hem bütün dünya insanları hepimiz kaynaşmalıyız.
Hem bu aynı ettiğine göre hepimiz kaynaşmalıyız zaten.
Ya bence yani böyle Reyna, Layla gibi güzel yerlere götürelim ki onları böyle bir ezik millet olmadığımızı anlasınlar.
Ay yok artık Barbie ya. Kızım concon musun sen ya? Böyle elimizdeki bir tane simidi paylaşalım. O dostluk böyle bir şey. Yani havai fişek patlatmak değil ki.
Evet babalar, bu Yunan serserilerine karşı hepimiz birimiz.
Birimiz hepimiz için.
Gelsinler be!
Ne oluyor orada?
Öğretmenim arkadaşımız coştu. Malum iki milletin kaynaşması. <laughs>
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Yunanlar geliyor! Yunanlar geliyor!
Gelsin. Gel.
Bu ne be?
Hello, hello, Katerina.
Katerina.
Allah'ım sende nasıl bir güç var ki hem kopile hem bunu yaratabiliyorsun. O ne ya?
Melina. Melina. Çok sevindim.
Abi ben aşık oldum. Ben de.
Aşk mı dedin sen? Seviyorum lan.
Ay çocuklar çok karizmatik görünüyorlar.
Bence Kerem daha karizmatik.
Aman be eleman. Bildiğin erkek işte. Hemen gevşemeyin öyle. Bildiğin olur mu eleman? Bunlar Yunan.
Çocuklar bakın şimdi arkadaşlarınızı tanıştırıyorum. Katerina, Yanis, Yanis doğru söyledim. Stelyo, Melina, Melina.
Kalimera.
Merhaba. Merhaba.
Felona takula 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 megis. Kalimera, Kalimera. Olympiakos.
Galatasaray.
Cibobom.
Beni seviyor. Galatasaray dedi.
Şş, bana bak. Kalimera ne demek lan?
Merhaba demek oğlum. Kalimera.
Magapay, de magapay. Tikanis kalaise.
Kala kala.
Kala kala.
Hani bizim düşmanımız da oğlum bunlar?
Abi kafa karıştırma, ne düşmanı ya? Nasılsın, iyisin diye sordun.
Çocuklar bakın şimdi arkadaşlarınız bu ziyaretleri sırasında bizim evlerimizde kalacaklar. Ben gönüllü istiyorum. Melina ile Katerina'yı kim misafir edecek?
Katerina!
Yaratmış. Böyle bir şey yok. Vallahi bir şey. Patron ne yapıyorsun?
Mennancığım bize kola veriyorsun abi en asitlisinden.
Aynen.
İçimiz yandı içimiz.
Şöyle bir zehirli bir aksın şuradan şöyle.
Gençler, kola vereyim en asitlisinden de 5 yöre köle, 5 yöre.
Eh be.
5 euro. 5 euro 9 milyon yap. Abi 9 milyona ben 3 kasa kola alırım be. <laughs> Ve
Güzel güldün de yöre oldu, böyle oldu gençler, ne yapalım? <laughs>
Vay be. Patrona bak ha. Bizden evvel Avrupa Birliği'ne girmiş.
Μία πορτοκαλάδα παρακαλώ.
Portakal, portakal. Ha, <laughs> meyve suyu, meyve suyu. 5 yöre, 5 yöre. Ne?
Καλέ, τι λέει αυτός, πολύ ακριβά στην Τουρκία.
Türk usulü. Aç aç aç.
Kalimeras kızlar. Yani isterseniz biz size birkaç bir şey ısmarlayalım. Hem böylece Türk erkeğinin ne kadar centilmen olduğunu da görmüş olursunuz.
Evet. Böylelikle Türk'ün ne kadar misafirperver ve yakışıklı olduğumuzu da anlarsınız belki. Ne demişler? Ena Türko dünyaya bedeldir.
Melina, Melina, sen ve arkadaşın kola içmek ister misiniz?
Hop hop hop. Biz onlara kola ısmarlarız.
Belki bizim canımız kola ısmarlamak istiyor.
Siz bize ısmarlayın, biz onlara ısmarlarız. Yürü kola ısmarla. Sen de
Gençler 5 yöre, 5 yavaş.
Abi ver abi.
Şunlara bak ya. Kaç yıllık arkadaşlarımız. Daha bir kere bile bize bir şey ısmarlamadılar. Görürler onlar şimdi günlerini.
Melina. Melin.
Canım yarasın, yarasın. Yarasın, yarasın, yarasın.
Γεια σας. Νερό.
Nero. Evet, su, su. 5 yöre. 5 euros, 5.
Aa, πολύ ακριβό είναι. Çok pahalı.
Çok pahalı.
Pahalı.
Ne yapalım, işinize gelirse.
Stelyo'cum, vallahi içimden geldi. Böyle sana bir şeyler ısmarlamak istiyorum. Ne içmek istersin?
Portakal.
Aa tabii. Hatta ben sana böyle kırman için tabak bile alırdım ama burada tabak yok artık, çıkışta alırız.
Evet gençler, yöreler peşin kırmızı meşin.
Yani euro muro yok, öyle Türk parası vereceğiz. Çikolata ister misin Yanisciğim? Ben ısmarlıyorum.
Türk kızlar çok cömert. Ευχαριστώ.
E tabii kıymetini bilene Türk kızları çok cömerttir Yanisciğim. Ah öküz. Duymuyor ki. Neyse şöyle alayım ben seni.
Bana bak John John. O Yunan bebelerin yanına yaklaşırsan vallahi seni çiğ çiğ kemiririm.
Ya Melek, sen hala beni tanıyamadın galiba. Ya zaten ben bu aralar ikili ilişkilere biraz felsefi yaklaşıyorum. Yani tek eşlilikten falan yanayım. Bu ara Plüto okuyorum da oradan aklıma geldi.
Plüto mu? Ay, Plüto değil o. Platon, Platon. Hadi kantine geldik.
Ee?
Uza e.
Allah Allah arkadaş ya, ben bu işten hiçbir şey anlamadım ya. Elini tutturmaz, gider oraya buraya kendini zincirler. Yok ben daralmaya başladım ama sıkıntı yapıyorum yavaş yavaş.
Melina. Melina. Sarılayım mı Melina? Ha? De?
Melina ne?
Melina. Şöyle. Böyle, böyle geliyorsun.
Birader siz fazla takıldınız burada, hadi bakayım. Sen de birader.
Sarılayız.
Hadi tamam, çok oturdunuz, hadi.
Bu kadar durduğunuz yeter.
Kıskanma sen de, sen de
Hadi bakayım yeter
Hadi,
kıskanma.
artık.
Gördü kıskandı.
hadi, hadi güzelim, hadi çocuğum, hadi.
Hadi. Hadi çocuklar, hadi bakayım hadi.
Hadi abiciğim.
Melina Melina gel yanıma. Gül yüzlü yarim gülsene bana. Melina Melina gel yanıma. Çok özledim yine gel. Tak tak. Melina Melina gel gel yanıma.
Kopil.
Gül yüzlü yarim.
Kopil. Kopil.
Melina Melina Melina.
Kopil.
Melina. Heh. Hadi ya. Rahmeli. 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 Hayatım hoş geldin. Ya bunlar da dostluktan falan bahsediyor. Ya yani Kıbrıs'tan falan söylediklerini bir duysan Kıbrıs'ta. Rahmeli olmuyor.
Katerina.
Şu sinema olayını bir çözemedik abi.
Melina. Abi ben kızları alıp gidiyorum çıkışta, sizi bilmiyorum.
Rahmeli. Rahmeli olmuyor ama ya. Rahmeli dur bir dakika ya. Güzel bayan. Yalnız oturabilir miyim acaba?
Benden uzak dur Kopil.
Ya ben senden nasıl uzak durabilirim Rahmelim? Ha? Ben senden nasıl uzak durabilirim Rahmelim? Sor bana. Sor. Bir sor. Ben senden nasıl uzak durabilirim diye. Bilmiyorum ki. Çünkü senden uzak duramam. Hem cilveli hem Kıbrıslı Rahmelim.
Hiç boşuna sevimlilik yapma, ben sana çok kızgınım Kopil.
Kızgın mısın? Aa, yoksa kıskandın mı?
Hı.
<laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Rahmelim hem Kıbrıslı hem cilveli hem de bir de üstüne üstlük kıskanç.
Aman neyini kıskanacağım be ben senin bu boyundan. Ben sadece Kıbrıslı bir Türk olarak senin bu tavrını hazmedemiyorum Kopil.
Ha, derin mevzular diyorsun.
Tabii Kopil. Yunanlıların bize yaptıklarını ne kadar çabuk unuttun sen.
Ya ama Rahmeli bütün bunlar geçmişte kalmadı mı ya? Artık önümüzdeki maçlara bakalım Allah sen. Hep böyle düşman düşman nereye kadar? Birkaç kendini bilmez Yunanlı'nın yaptığını bütün bir Yunan halkına nasıl mal edebiliriz Allah sen? Soruyorum sana, soruyorum. Ya suyun öte tarafı Rahmeli. Şu aramızda bir nehir var. Ha cacık ha, ha cacık. Biz halay çekerken onlar sirtaki yapmıyorlar mı? Biz kılıç kalkan oynarken onlar tabak kırmıyor mu Allah sen Rahmeli?
Ben derim ki artık savaşmayalım. Sevişelim.
Hayır, hayır, hayır. Ben Yunanlıların atalarımıza yaptıklarını unutamam.
Tamam peki. Nasıl istersen. İlgilenme mi diyorsun? İlgilenmem. Hiç. Yunanlı mı? Onlar kim ya? Denize mi döküldüler? İzmir'e mi? Umurum değil be. Allah Allah. Zaten benim payıma da Yannis kazması düştü. Yani evime geliyor sonuçta. Kovamam ki adamı. Ama mesela diyorum, sen bizim eve gelsen, ben de seni şöyle bir kovamasam.
Sonra sen de benim avcumu yalasan.
Ya Rahmeli ya, dostluk diyorum, sevişelim diyorum. Hala avcunu yala diyor ya. Ya Rahmeli olmuyor ama. Olmuyor ya.